Herkese merhaba arkadaşlar. Mete Gaming'den ben Osman. Bugün sizlere PES 2013'te ana lig ya da efsane olan hile yapmasını göstereceğim. Evet, RAR dosyasından buna giriyoruz arkadaşlar, bu programa. Open edit.bin'e basıyoruz. Buradan edit.bin'i seçiyoruz ve açıyoruz. Ondan sonra Open Football Life'e basıyoruz. Buradan ana lig kurduysanız ana lig ML01. Eğer efsane kurduysanız ona seçiyorsunuz ve aç diyorsunuz. Ben normalde çok koyu Beşiktaşlıyım. Fakat bir Trabzonspor kariyeri yapmak istemiştim. Bakın işte mesela benim yani transferlerim hileyle. O parayı aldım. Ozan Tufan, Ali Atlan, Opraniak, Diego, Olcan falan. Bunları hep bu hileyi kullanarak aldım. Sizlere ise nasıl hile yapılacağını şimdi öğreteceğim. Mesela bir futbolcu şöyle. Süper Lig'den Bursaspor, Beşiktaş'tan mesela Hutchinson, Frankos. Petro Franco, Tolga Ersan tamam. Tolga Ersan'ı seçtik arkadaşlar. Buradan transfer, buna basıyoruz. Şimdi Tolga Ersan'ı beleş almak istiyorsanız çok şöyle yapıyor. Burada sıfır değil. Maaşı ise maaşı da sıfır değil. Çünkü paranız gitmesini hiç istemiyorsanız. Sonra transfer oka basıp Done'ye basın. Evet. Yine siz böyle istediğiniz kadar transfer yaptıktan sonra ben bir tane yapacağım. Ondan sonra save edit 1 dosyasına basıyoruz. Oradan edit.1'i seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Böyle bir şey geliyor. Tamam diyoruz. Sonra Football Life 1'e basıyoruz. Buradan da Master Liginizi evet gelip burada kaydet diyorsunuz. Ve kapat diyorsunuz. Evet arkadaşlar, transferleriniz olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.